Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda İzmir Tarım Fuarı'ndayım. Güllas standındayım. Güllas standındayım arkadaşlar. Michelin yeni yeni traktör segmentine giriş yaptı. Traktör lastikleri üretmeye başladı arkadaşlar. Ve çok benim de tanıdığım, güvendiğim, hatta Otolastik AVM olarak internette de bir satışları yapıyorlar. Bir internet sitesi var. Benim güvendiğim bir yer burası Güllas. Ve şimdi hem Michelin hakkında hem de Güllas'ın hizmetleri hakkında size bilgi vermek için buraya geldim. Hadi bakalım geçelim içeriye. Evet arkadaşlar, yanımda Güllas'ın sahibi Eftal Gül var. Söylediğim gibi gerçekten eski yıllardan beri tanıdığım birisi. Rahatlıkla alışveriş yapabileceğiniz bir yer. Öncelikle hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Michelin markasını katmışsınız.
Teşekkürler.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Yeni mi girdi yani yeni mi anlaştınız? Yeni mi Michelin satmaya başladınız?
Ortalama bir yıl oldu Michelin'le çalışmaya başlayalı.
Hı hı.
Tabii müşterilerimiz de bu markaya ulaşabilmek için zorlanıyorlardı.
Evet.
Çünkü Michelin ürün grubu her yerde çok fazla bulunmuyor.
Hı hı.
Fiyatları da yüksek olduğu için meslektaş arkadaşlarımız çok fazla her modelini stok koyamıyorlar bazen. Bir de Michelin grubu da daha çok hani bayi anlamında daha yoğun bir bayi oluşturmuyor. Hani bölgesel bayilikler veriyor.
Evet. Hı hı.
Bize Michelin'in hem bölgesel hem ulusal anlamda, bütün Türkiye anlamında toptan faaliyetlerini yürüttüğümüz gibi perakende faaliyetlerini de yürütüyoruz.
Hı hı. Evet.
Tabii birçok traktör grubunun, özellikle yurt dışından gelen traktörlerin birçoğunun üzerinde Michelin veya Kleber markaları var.
Kleber. Hı hı.
Zaten birçok traktör sahibi çok yakinen ürünü bilir, markayı bilir ve mutlaka kullanmışlığı da vardır.
Evet.
Oradan da tabii zaten bizim en büyük referansımız o üzerinde orijinal ekipman gelen traktörlerde geldiği için zaten insanlarda bir kafada bir kalite izlenimi var. Fiyatların bir miktar tabii daha yüksek olması sebebiyle fiyatı duyunca müşteriler bir miktar tabii geri kaçabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ama tabii kullanan bilenler, iyi bilenler de
Yani önemli olan o değil mi?
12 yıl, 13 yıla kadar kullananlar var abi.
İşte o zaman geri dönüşler çok önemli burada.
Evet.
O zaman ben fiyata bakmam mesela.
Tabii. Bir de şu var, toprağı ezme olayında çok fazla toprağı sıkıştırmıyor yani.
Evet. Hı hı.
Bunun yanında tabii traktörün altında, traktörde bu lastik çalışırken daha iyi bir performans sağlıyor. Yani çekiş gücü, Toprağa sıkıştırmama olayı, dağa sıkıştırma oranı, aynı zamanda dayanıklılık oranı ve konfor da sağlıyor.
Hı hı.
Traktörün üzerindeki kişide bir konfor da oluşturuyor.
Evet.
Tabii Michelin'in çok burada da biz yayınlıyoruz da.
Hı hı. Ömer Küroğlu var.
Hatta traktör metre, evet.
Çok güzel tanıtımı yaptılar.
Evet. Yani paletli modelleri bile var. Palet bile var Michelin olarak. Bu paletli bir modeldi zannedersem.
Yani düşük beygir bir traktörle en yüksek beygir 500-600 beygirlik traktöre kadar bütün ürün yelpazesi var Michelin.
Evet, yani iş makinesi de var.
Hı hı.
Zirai grup da var. Yani 16 jantlardan başlıyor. 52 jantlara kadar, 62'ye kadar falan gidiyor herhalde.
Çok güzel. Bu arada Güllas'tan da bahsetmedik ama siz şu anda İzmir'de. Şube, kendinizin asıl yeriniz İzmir'de.
Evet. İzmir'de biz tabii bütün bölgeye, Ege bölgesine, yine Ege bölgesi dışına da toptan perakende satışlarımız da mevcut.
Hı hı. İnternetten de satışınız var.
İnternet e-ticaret satışımız da var. Buradan tabii birçok bölgeye hizmet ediyoruz. Aydın'la alakalı da bir müjdemiz olacak ama şimdi söylemeyeyim.
Evet.
Bir sonraki çekimi Aydın'da yapalım inşallah.
İnşallah. Oranın piyasasını karıştıracaksınız yani.
Tabii inşallah Aydın'da da bir farklılık yaratacağız İzmir bölgesinde olduğu gibi. Zaten Aydın bölgesine en başta sen olmak üzere müşterilerimiz var. Ama daha da Aydın'daki ürün grup çeşitliliğini arttırarak Aydın halkımıza da bu ürün çeşitlilik ve fiyat, rekabetçi fiyatlarla hizmet etmeye başlayacağız. Şimdiden
Yine size şu anda telefonla ulaşıp fiyat alabilirler değil mi?
tabii fiyat alabiliyorlar.
Ben onlardan da fiyat telefonları bırakırım zaten videonun üzerine.
Evet.
Orada fiyat alırsınız.
Hı. Burada zaten bir afişimiz de mevcut.
Hı hı.
Onunla paylaşabilirsiniz.
Oradan alırım. Arkadaşlar özellikle söylediğim gibi Güllas'tan lastik fiyatı mesela sadece Michelin değil birçok markayla çalışıyorsunuz.
Evet.
Fiyat almadan lastik almayın lütfen. Çünkü ben de bunu çok araştırdım. Ben kendim de şahsen traktörlerimde olsun, otomobilimde olsun Eftali Gül'den yani Güllas'tan alışveriş yapıyorum. Çok da memnunum. Çok zaten size çekimlerde de söylüyorum. Sadece tarım üzerine değil, normal binek üzerine, su yani jip üzerine de lastik grupları yani bayağı bir çeşitleri var yani. Gerçekten Eftali Bey gerçekten çok çeşidiniz var.
Evet.
Yok yok.
Yani 2000 ürünü, 2000 adet ürün çeşitliliğinin üzerinde daha fazla hatta.
2000 adet. Stok olarak mesela ne kadar mesela orada sizin iş yerinize geldim ben bayağı büyüktü.
Evet.
Ve içerisi yani <laughs> akın akın lastik doluydu yani.
Şimdi daha da karışık içerisi.
Öyle mi?
Bayağı bir artık sen geldikten sonra biraz daha boş alanlar vardı.
Vay.
Oraları falan şey yaptık.
Oo.
Oralarda full dolu.
O zaman sizi en yakın zamanda Aydın'a bekliyoruz.
Tabii Aydın zaten bizim memleketimiz sayılır. Yine hani İzmirliyiz ama Tireli olduğumuz için tam sınırda kalıyoruz biz Aydın'a.
Evet.
Kendi yöremiz, aydın insanlarıyla da çok samimiyetimiz olan çok arkadaşımız var.
Evet.
O bölgede Aydın halkına hizmet vermek bizim için ayrı bir şeref olacak inşallah. Tüketicinin yanındayız.
Gel.
Güllas lastik olarak tüketicinin her zaman yanında, en zor zamanlarda bile bazı dönemler şu oldu, malın kısıtlı olduğu dönemlerde fırsatçılık yapmadık.
Evet. Evet.
Mesela birçok stok sıkıntısı olan ürünlerde bizde çok vardı elimizde. Hala da benzer gruplarda var.
Hı hı.
Ama biz yine hani şöyle söyleyeyim, bu maldan piyasada az var veya yok diye biz afaki fiyatlarla satmadık.
Gerçekten de.
Michelin grubunda da öyle. Evet, para kazanıyoruz ama kazanmamız gereken kadar kazanıyoruz.
Tamam.
Fazlasını istemiyoruz. Burada hatta gelip fiyat soranlar oldu. Çok afaki fiyatlar duymuşlar. Artık ya da yanlış anladılar, bilmiyorum. Bizden fiyatı duyunca biz şimdi 4 lastiği 200 bin lira dedik. Korka korka söylüyoruz. Abi çok iyiymiş dedi. Niye dedim? Atıyorum 250 bin lira fiyat vermişler.
Aynen öyle.
Dolayısıyla hani mümkün olduğu kadar biz elimizi taşın altına koyuyoruz. Tüm tüketicilerimizi çayımızı içmeye bekliyoruz. Her yıl bundan sonra İzmir Aydın Fuarı'nda da olacağız. Bir sonraki yıl, bu sene değil de bir sonraki yıl yine Antalya Fuarı'nda olacağız.
İnşallah. Ha. Tamam. Çok güzel.
Bununla alakalı çalışmalarımız daha da hızlanarak devam edecek.
Çok güzel. Mesela İzmir'in her yerine ücretsiz montajı gidiyorsunuz.
Montaj hizmetimiz var. Aydın'a da var.
Aydın'a da var yine aynı şekilde.
Aydın.
Ben Aydınlıyım. Aydın'a da geliyorsunuz. Ve dışarıya da kargoyla istediğiniz kadar gönderebiliyorsunuz. Türkiye genelinde istediğiniz kadar kargoyla gönderebiliyorsunuz.
Tabii aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi yanında Metin Bey var. Güllas Lastik Türkiye Satış Müdürü. Şu anda konumu, pozisyonu. Metin Bey merhabalar öncelikle, iyi çalışmalar.
Merhabalar. Size de iyi çalışmalar.
O yoğun temponuzun içine artık bir de Michelin ve kleber ürünlerini de koymuşsunuz ve daha da yükünüz artmış ve daha geniş satış yelpazesi elde etmişsiniz.
Evet.
Nasıl Michelin nasıl düşünüyorsunuz? Nasıl bu iş oldu? Birleştiniz?
Şimdi Michelin lastikleriyle ilgili bizim çalışmamız yaklaşık bir yıldan beri sürüyordu.
Hı hı.
Bu çalışmayı Michelin'le ortaklığımızı bir yıl önce karar verdik.
Hı.
Michelin'in bayisi olmak için zirai lastiklerde, yol dışı lastiklerde bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Pazar araştırmasını yaptık. Michelin bir dünya markası olduğu için bu markanın da Türkiye'de zaten olduğu yer çok net ve kesin. Doğru bir tane var lastik sektöründe. O da Michelin'dir. Zirai grupta da en iyi hizmet verebileceğimiz marka bazındaki lastik bu olduğu için, kalite bu olduğu için buna karar verdik.
Şimdi burada eğer herhangi bir olmaz da bir sorun, ufak bir hata olduğunda tabii geri dönüşüm, değişim iyi oluyor mu?
Şimdi Michelin
Güvenli şekilde.
lastiklerinde 2 yıl garanti vardır.
Hı hı.
Tüm lastiklerde olduğu gibi 2 yıl fabrikasyon hatalara karşı lastikte garanti var. Michelin lastiklerinin arıza konusunda <clears throat> Bölgede kendi temsilcileri var. Bu temsilciler lastik arızası olduğu zaman mutlaka o kullanıcıyı ziyaret ediyorlar. Lastiği yerinde inceliyorlar ve ona göre müşteriyi bilgilendiriyorlar.
Hı hı.
Ve bunların da bu bilgilendirmeyi yaparken de teknik ekip olarak karar veriyorlar.
Anladım. Yerinde inceliyorlar. Mesela yarılma mı var?
Yerinde inceliyorlar.
Kullanıcı hatası mı var ya da ürün hatası mı var?
Kullanıcı hatası mı var? Ürün hatası mı var?
Hemen gereken müdahale yapılıyor.
Gereken müdahale yapılıyor.
Zaten stoklarda Eftel Bey'de büyük bir stok noktası var. Hemen tedarik ederler yani. Gelmesi beklenmez.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel bir şey o yönden.
Şimdi Michelin lastiklerinde pek fazla arıza olmaz.
Ya genelde olmaz tabii.
Michelin lastikleri teknik olarak havayı seven bir lastiktir. Biz buradan bütün çiftçilerimize, üretici firmalara, Michelin lastik kullanıcılarına şunu hatırlatmak istiyoruz.
He.
Michelin lastiklerini havası değerinde basıldığı sürece, düşük hava kullanılmadığı sürece Michelin lastiklerinde arıza pek fazla meydana gelmez.
Evet. Hı hı. Ayrıca
Lastik havası düşük olduğu zaman yanaktan ve tabandan darbe her zaman için alabilir. Ama lastik havaları standart kontrolü zamanında yapılır da takip edilirse o konuyla ilgili çalışmalarda lastiğin ömrü her zaman için uzar. Michelin grubu lastiklerinin şöyle bir özelliği de vardır. Michelin kendi grubunda komple radyal lastik üreticisidir.
şamrelli yok.
Bezli lastik, şamrelli lastik Michelin'de olmaz.
Bezli yok. Hı hı.
Michelin lastiklerinde olmaz. Ve ayrıyetten Michelin lastiklerinde <clears throat> radyal tabanı farklı bir yapısı olduğu için radyal tabanında güçlendirilmiş bir yapısı vardır.
Evet. Hı hı.
Ürünü hiçbir zaman ezmez. Toprağı ezmez.
Hı.
Bezli lastiğin bastığı yer daha geniştir.
Hı hı.
Daha çok alana basar, toprağı sıkıştırır, ezer.
Evet.
Ürünün yamuk yumuk çıkmasının sağlamasının olmasının sebepleri ona bağlıdır.
Anlaşıldı.
Radyal lastik hiçbir zaman toprağı ezmez ve devamlı toprağın serbest kalmasını sağlar.
Ve traktörün tutunmasını da arttırıyor.
Tutunmasını da arttırır, yakıt tasarrufu sağlar.
Ya evet.
Radyal lastik yakıt tasarrufu sağlar. Toprağı fazla ezmez, ürünün düzgün çıkmasını sağlar.
Evet.
Ve bunları da çiftçilerimiz artık eskiden bu konularda pek bilinçli değildi ama şimdi çok daha bilinçli. Ve bu sizin yapmış olduğunuz tanıtımlar, kanallarla beraber herkesin bunları izlemesi, bilgi alması çok da iyi olmuş. Size de bu konuda çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman.
Bizi her zaman için aydınlatıyorsunuz, daha çok kitlelere ulaşmaya çalışıyorsunuz.
Her zaman. Şimdi Kleber'da aynı şekilde Michelin ürünü beraber iyi.
Şimdi Michelin lastiklerinin
Onlarla ilgili.
Ana markası Michelin'dir.
Hı hı.
İkinci marka Kleber diye geçer.
Evet.
Kleber dediğimiz ürün Michelin'in kendi üretimidir.
Evet.
Ürün gamında, ürün bazında Michelin lastiklerinin fiyatları yüksek olduğundan dolayı tüketiciye ikinci bir markasını sunmak açısından da Kleber üretmiş.
Hı hı. Evet.
Kleber de Michelin lastikleri kadar eski bir yapıya sahip.
Ben bayağı uzun zamandır tanıyorum yani.
Üretim olarak tanıyorsunuz.
2007'den beri ama daha erken, daha eski.
Daha eskisi var. Onun için birlikte yürüyor Kleber'le. Bazı ürün Michelin'de üretimi olmuyor, Kleber'den üretiyor.
Aynen Michelin gibi aynı kalite, aynı
Bazısını Kleber. Aynı kalitede, aynı verimi alabileceğiniz orijinal ekipmanda çok iyi kullanılabilecek bir lastik. Onu da biz çiftçilerimize tavsiye ederiz.
bunun normal 50 beygir traktörden en büyük traktöre kadar, hatta paletli traktöre kadar Michelin artık lastiklerini bulabileceğiz değil mi?
Bulabileceğiz tabii ki.
Tamam. Çok teşekkürler Metin Bey.
Ben teşekkür ederim.
Hasan'a bu arada sen tankerle çalışıyordun mesela, mazot çekiyordun, bizim köye geliyordun.
Evet.
Ne oldu ya?
Evet.
Göremiyoruz epeyden beri.
Şimdi Nedim abi biz biliyorsun lastiğe geçtik artık.
Evet.
Köylüler de bizi seviyor, tanıyor zaten bildiğin gibi.
Evet.
Ne yaptık? Bu sefer lastiğe geçtik. Lastikte devam ediyoruz. Artık akaryakıtta yokuz.
Akaryakıtı bıraktın.
Bıraktım, lastikte devam.
İşler yoğun.
Yine aynı şirket. Aynı şirkette devam ediyoruz yani.
Tabii canım. Aynı şirket, aynı devam zaten.
Aynen, aynen abi.
İyi hadi ben kolay gelsin.
Hadi sağ olun, kolay gelsin.
Tamam, burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.